Bak, oyunun ana ekranındasın. Şimdi geliyorsun buradan. Bak. Sizde tabi böyle gözükür. Ha bak, böyle gözükür. Sağ alttan bak, setting A bir ve B iki var ya. Bak şimdi B ikiye B üç yaptın, tamam mı? B dört de yapabilirsin. Ee, böyle yanı kapatır. Hani video için veya fotoğraf için böyle gösterir. Setting'de bak şimdi bu ayarı gösterir sana. Mesela Türkiye'ye dokunayım. Dokundum, bak gördün mü? Altta çıktı. Bir kere bastım, yukarısı gitti. Bir kere daha bastım, tamamen gitti. Heh, bunu anladın. Şimdi toprak almayı göstereyim. Şimdi toprağı şöyle alacaksın. Yakınlaşalım. Mesela Konya'ya bastım, tamam mı? Bastım şimdi Türkiye'ye. Bak, sağ üstte kilit var ya. Bastım ona bir tane. Uncloud dedi, değil mi? Sonra bak sol üstte tik var. Tike bastım. Şimdi mesela nereye alalım? Ee, Ukrayna'nın bir parçasını alalım mesela. Bak şimdi. Tıkladım. Gördün mü? Bak aldı. Buraya da bastım, aldı. Böyle. Şimdi bak şu ee, nerede diyeyim sana? Çarpı işareti var ya şimdi, çarpı işareti. Onun altında bak sıfır yazıyor. Şimdik. Oraya bir kere basarsan bak bir country dedi, değil mi? Yani bir ülke. Şimdik bak dokunacağım. Ülkenin tamamını aldı. Böyle. Bunun birin yanındaki P ile başlayan yer var ya, şu an uzaktayım göremiyorum. Hava aydınlık, dışarıdayım. Ee, ona basarsan da geri alıyor işte. Yanındaki next'e basarsan da geri veriyor. Yani olay bundan ibaret. Basit ama karmaşık gözüküyor.